Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arabada Bera'nın şapkası vardı, onu aldım. Kendi şapkamı unutmuşum. <laughs> Bayağı bir küçük, havada sıcak. Şapkası da durulacak gibi değil. Şapka da siyah ama çok ikilemde kaldım ya. Takayım dedim. Takamadım, onu da oturttum üstüne. Hayırlısı. Efendim, niye lafı uzatıyorsam. Şimdi sizlere bu videoda yine müşterilerimizin aldığı araçları, gemiye binecek olan araçları göstereceğiz. Bu araçlar satılık değil, satılmış olan araçlar. Müşterilerimizin auctionlardan aldığı, bizlerin gönderdiği araçlar. Müşterilerimiz seçiyor araçlarını, beğeniyor, teklifini veriyor. Biz aracın kağıdında bir şey yazıyorsa onu çeviriyoruz. Yazmıyorsa diyoruz aracın kağıdında bir şey görünmüyor. Ortalama fiyatı ne kadar gider diye soruyor bize. Ya da işte biz sistemde yazıyoruz. Ortalama şu kadar gidebilir, bu kadar teklif verebilirsiniz diye. Sistemde de bir tane hesaplama makinemiz var. Oradan hesaplıyor kendince. Ona göre bir teklif veriyor. Eğer siz de böyle yapmak isterseniz depozitonuzu gönderip araçlara bid verebilirsiniz. Eğer araç almaktan vazgeçerseniz de depozitonuz sizlere iade, eksiksiz iade. Evet, ilk aracımızla başlayacak olursak ilk aracımız BMW 335i Cabrio. Aracımız 2007 model, 51.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 10.500 euro. Şöyle aracın etrafından bir gezelim. Cabrio 335 de yani. Değil mi? Şekil ya. İçi de kırmızı bak. Evet. Daha önceden çok anlattık arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Araçlar auction'dan alınıyor. Sistemden görünüp alınıyor. Ben de bu araçları sizlere burada anlatacağım zaman ben de bu aracı kendim ilk defa görmüş oluyorum. Eskiden beri videolarımı izleyenler bilir. Bazen şaşırırım. Aa burasında bu varmış. Aa burası iyiymiş. O iç rengi şuymuş. Ne güzelmiş vesaire diye. Ben de bilmediğim için, yani ben de burada gördüğüm için öyle şaşırmam normal. Sizlere sistemi olduğunca şeffaf şekilde anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince yani. Evet. Zaten puanı da gördüğünüz gibi 4.5'luk çok iyi bir puanı var. Aa, iç şekil. İşte 10.500 euro Japonya masrafları dahil. Oldukça iyi bir fiyat. 335i için. Bakalım. Şöyle. Bir tane de stokta 535i'miz var arkadaşlar. Eğer onunla ilgileniyorsanız haberiniz olsun. 11.000 küsur euro Japonic Trade'de stok araçlar kısmından bakabilirsiniz ona. O da oldukça iyi bir araç. Şöyle gösterelim sizlere.
Kilometremizi göstermek açısından 50.765 kilometrede aracımız. Şuradan güzelmiş. Evet. Araçların içi baya baya sıcak arkadaşlar. Mercedes'lerden alıştık. Şurada arıyorum. Tamam. Şöyle bir de kaputun altına bakalım. 335i'nin. Evet. 6 silindirlik motorumuz öyle duruyor. Açık hava filtresi taktırmış arkadaş. Bunun sesi güzel çıkıyordur ha. Değil mi? Bence iyi çıkıyordur yani. Ne diyorsunuz? Çalıştırmayacaktım normalde sıcak diye ama hadi bunu çalıştırayım. Gerçi bunun sesi giderken güzel çıkar da dururken değil. Büyük sesiyle derin durarken güzel çıkar. Dururken. Evet. Oo, sese gel. Haman diyor egzozlarda. Haman da çalıştı ya. Şuradan gaz veremiyoruz değil mi bunlardan? <laughs> Evet. Bu çok güzel hava çeker içine. Güzel sesi çıkar. Bakalım. Azıcık rolantiye normal gelsin. Azıcık gaza basarız. Evet. Suction'ı duyabiliyorum içeri doğru. Evet. Oldukça güzel bir araç. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Sonraki aracıma giderken şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın burada Skyline var. R33 GTST. Arkadaşlar bunların fiyatları bile 25-30 bin dolar civarında. Bakın bu araba. Bakın bu araba E63 AMG Mercedes performans paketten daha pahalı artık. Müşterimi çok uyardım bunlardan alın, yatırım yapın diye ama biliyorsunuz bizimkiler Mercedes BMW'ci. <laughs> Yükselen bir trend var arkadaşlar, onu görmek lazım yani. Avrupa'da da olsanız Avrupa'da da pahalı zaten bunlar. Değil mi? Ya bence öyle. Neyse, en azından bir tane kendilerini alabilirlerdi. Yani hani durumları yok değil. Durumları iyi olan müşterilerimiz var. Allah'a şükür. Onlar kendilerini alıp kenarda biraz bekletebilirlerdi ama tercih etmediler tabii ki. Kişisel tercih. Direksiyon ters tarafı falan diyeceğim de zaten öbür tarafı üretilmedi o. JDM yani onun özelliği o zaten. Özelliği JDM. JDM demek arkadaşlar Japanese Domestic Market demek. Ama şimdi ülkemizde herkes de Japon arabası olan JDM diyor. JDM o değil arkadaşlar. JDM, bana bakın bir. <laughs> JDM Masters kanalımız var. <laughs> Size biraz JDM anlatayım. JDM demek Japanese Domestic Market ya. Sadece Japonya için üretilen arabalar JDM'dir. Yani R34 Skyline, R33 Skyline, R32 Skyline. Bunların sol direksiyonlusu asla üretilmedi. O yüzden JDM'dir bunlar. Ha, Japonya'dan sağ direksiyonu alırsanız o da JDM olmuş olur tabii ki. Çünkü burası için üretilmiş bir araba oluyor. Öyle. Buranın Supra'ları da JDM tabii ki ama Supra'nın sol direksiyonlusu da var. Mesela Amerika'daki ya da Avrupa'daki sol direksiyonlu Supra'ya JDM demezsin. Çünkü değil. JDM değil. Buranın regülasyonlarına göre üretilmiş bir araba değil. Oranın regülasyonlarına göre üretilmiş bir araba. Bu gereksiz bilgilerden sonra <laughs> devam edelim. <laughs> Evet efendim, bir sonraki aracımız Mercedes S350 Luxury paket. Luxury paket 2007 model, 101.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 6.000 euro. Evet. Japonya masrafları dahil 6.000 euro bu araba. Şimdi şöyle etrafından dolanacak olursak hemen şuradan geçerken fark ediyoruz ki mesela şuradan hafiften bir yere sürtmüş. Çok az içe göçme var. Şurada da hafiften sürtük var. Burada da sürtük var şöyle. İçeri bir göçme var yani burada. Düzeltilebilir gibi duruyor gayet de. Bakalım hemen. Ön tarafta rapor olması lazım bunların. Evet, genelde buraya koyuyorlar. Şöyle raporuna bakacak olursak arkadaşlar, böyle bir araba mesela kaç puan almış? 3,5 puan almış. Sitemizde de bakarsanız eğer 3,5 puanlı arabalarda tamir gerekebilir ibaresini görebilirsiniz. Bakın burada en arkada AU4 çizik ve göçük 4 diyor. 4 çok büyük derece demek. Çok büyük derecede çizik ve göçük var. AU2'de büyük derecede, çok büyük değil, büyük derecede, gözle görülür derecede çizik ve göçük mevcuttur diyor burada. A1, A1'de küçük küçük çizgiler vardır diyor kapıda mesela. Şimdi A1'leri saptamak kolay olmayabilir. A1'leri zor saptarsınız arkadaşlar. Bakın şuradan baktığınızda mesela A1'leri görmezsiniz. Ben şöyle bakınca görmüyorum ama incelerseniz ışık altında falan şurada hafiften çok az görebilirsiniz. Ama A2, A3, A4'ler gözle görülür çizik ve göçük demektir. Bakın burada A4 var. Göçük gözle görülür. Evet, raporları iyi okumak, iyi anlamak lazım ama fiyatını düşündüğümüzde 2007 model S350 için Japonya masrafları dahil 6000 euro iyi bir fiyat. Evet. İç tarafı buradan böyle. Şöyle.
İçinde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tavan oldukça güzel. Perdesi arkada. Koltukların kafaları yatmış durumda. Burada bir sıkıntımız yok. S350'lerin kapı vakumlu olsa ne güzel olacak. <laughs> Akümüzün şarjı ihtiyacı var. O yüzden şu an bagajı açamıyorum sizlere. Takviye lazım. Takviye ile beraber açılır. Evet. İç taraflarını göstermiş olayım şöyle. Yukarıdan tavanına bakın. Böyle gösterelim. Şoför mahallini. Direksiyon iyi durumda. Çok kötü değil. Evet. Yani 3.5'luk arabada beklenildiği gibi gayet iyi durumda. Şu Mercedes'lerin bazı modellerinin de yani şu kaputu açması yemin ediyorum <laughs> işkence. O kadar ileriye niye koyuyorsun? Bunu insan açacak ya bir ara. Bunu bir insan ulaşıp açacak. Azıcık yakına koysan ne olur yani. Bir de en sevmediğim Mercedes huylarından biri şu olay. Bunu daha güzel şekilde yapılabilirdi diye düşünüyorum ama yapmıyorlar. Evet. Kaputumuzun altı da bu şekilde arkadaşlar. Motorumuz böyle görünüyor. Güzel bir temizlikten sonra iyi olur. Ama arabanın kazası yok. Kaza geçmişi yok. Değişen parçası görünmüyor. O tarz kayıtları yok. Şöyle. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun Mercedes S350 Luxury paketi. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Mercedes E550 Blue Efficiency Avantgarde. 2011 model, 70.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafı dahil 13.250 Euro. Şöyle hızlıca bir etrafından dolanalım. Arkadaşlar başıma güneş geçmeye başladı. <laughs> Birazcık acele etsem hepimiz için faydalı, sağlıklı olacak. Yoksa burada kafayı üşüteceğiz. Tam da cover yapmıyor zaten kafayı şey. Şapka. Yarım yamalak düşüp duruyor, onunla uğraşıp duruyorum. Şöyle hızlı hızlı göstereyim ben size aracı. Böyle çok lagaluga yapmadan. Evet. Araçların da içi ve koltukları şu an sıcak zaten. Oturup pişmek pek bir anlamı yok. Şöyle sizlere göstereyim. Evet. Aracımız buradan böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi bu da 4.5'luk bir araç. 4.5 araçlar kendini genelde belli eder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tertemiz. Buraları gördüğünüz gibi.
Evet. Kilometreye de tam bakacak olursak 70.460 müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Blue Efficiency E550 Avantgarde. Çok da yakışıklı duruyor değil mi? Evet. Güle güle kullanın efendim aracınızı. Sonraki araca geçelim bayılmadan. Bir sonraki stok aracımızda arkamda görmüş olduğunuz BMW 535i Karayılan. Arkadaşlar aracın durumu oldukça iyi. Onu bir sizlere söyleyeyim. Bir de M5 tarzı yapılmış, yapılmaya çalışılmış gibi duruyor. Jantlardan, badge'lerden vesaire. Tabii ki komple öyle bir şey yok. <laughs> Evet efendim. Aracımız 535i dedik. 2010 model. 31.000 kilometrede. Çok düşük arkadaşlar kilometresi. Japonya masrafları dahil de 11.990 euro. Şöyle hazır kaputumuz aralık iken dilini bulursak bir açalım. Kimisinin sağa sola çekiliyor, kimisinin yukarı kalkıyor bu dilleri. Kimisinin dili çok uzun, <laughs> kimisininki çok kısa. <laughs> Şöyle cırıl cırıl bakabilirsiniz arkadaşlar. 6 silindir Twin Power Turbo 535i. 535 iyi arkadaşlar. Bu araba oldukça iyi. Üzerindeki lastikler de oldukça güzel. Görüyorsunuz. Daha şeyleri duruyor. İnce ince. Oldukça iyi durumda lastikleri. Bridgestone lastikler var üzerinde. 245 45 18 jantlı pabuçları fena değil. Oldukça güzel duruyor pabuçları da. Şöyle arkaya doğru geçelim. Aracın dışında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle. Gemi gibi maşallah. Birazdan da sesini duyarız. Şöyle bagajımıza da bakalım. Bagajımız her zamanki bildiğiniz gibi tertemiz. Mis gibi bagaj. Hemen şuraya da bakalım. Başımıza sıcak geçip ha burada bayılmadan önce şöyle gösterelim. Genelde eksik olmaz ama burada bir alet eksik. Artık o da nazarlık olsun, ne diyeyim. Evet. Bunu böyle yapınca kapanmıyor mu? Kilit özelliği var. Kapatınca kilitli anlamına mı geliyor? Herhalde öyle. Şöyle arka taraftan bakalım. En sonunda şoför mahalline gideceğim. Göstereceğim. Şöyle içini, tavanını göstereyim arkadaşlar. Görünen de bir sıkıntısı yok. Gayet güzel.
Zaten bunun auction raporunu vesairesini görebilirsiniz sistemimizden ama bakın böyle genelde auction araçlarını alanlar satarken bunları göstermezler. Japonya'daki dealerlardan bahsediyorum yani, yok derler, kaybettik derler. Çünkü aracın genelde daha düşük puan alıp yükseğe satmaya çalıştıkları. Evet, kamera ve SD kart çok sıcak dedi, hata verdi. Kamera kapandı. Şimdi üfledim, tekrardan içine koydum. Acayip sıcak bugün arkadaşlar. 4.5A çok nadir görebileceğiniz puanlardan, arabada hiçbir problem yok. Tam kilometresi de 31.323 kilometre. Yani araba daha ne kadar problemsiz olsun, sıfır gibi duruyor. Evet arkadaşlar, hemen şoför mahallinden bir girelim. Kameramız da yanmadan önce bir çalıştırmaya çalışalım arabayı. Sanıyorum ki kamera çok yakında tekrardan durur. Çünkü ben de yandım, piştim burada. Vallahi ne yalan söyleyeyim, hiç oturmak istemiyorum. Çünkü pişeceğim. Abo, anam, oy. Evet. Çok güzel sesi. Hemen şuradan sizin için de dilini İngilizceye, ETC kartı yok diyor. Evet, tabii ki yok. ETC kartını ne yapsın millet? Evet arkadaşlar, dilini İngilizceye çevirdik. Kapı açık yazıyor, görüyorsunuz. 31.330 kilometre arkadaşlar. Araba oldukça iyi durumda görünüyor arkadaşlar. Bilginiz. Evet, sıcakta yine kameranın azizliğine uğradık. Efendim, aracımızı almak isterseniz stokta duruyor. Stoktan hemen 1000 euro depozito yatırıp aracı alabilirsiniz. Aracı 10 gün içinde ödediğinizde depozitonuz sizlere iade olacak. Gemiden yer ayırtılacak. Ondan sonra gemiye binecek, size gönderilecek. Prosedür böyle. Evet efendim. Kamera gene kapandı da kapandı. Kapandı da kapandı. Sıradaki aracımız BMW X6 xDrive 50i 2009 model 100.000 kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 8200 euro. Efendim, müşterimize öncelikle hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. X6'sı şöyle etrafından geniş geniş bir dolanalım. Her tarafını gösterecek şekilde. Şöyle. İçe camber mi verilmiş arkalarda, <laughs> bana böyle geldi. Şurada. Yoksa normalde de mi öyle? Evet. Kapılarını açacak olursak hemen Şöyle bakalım. Kamera kapanıp duruyor arkadaşlar. Isınmış. O yüzden birazcık acele ediyorum. Kusura bakmayın. Çok sıcak hava. Yakında. Burada ben kapanırsam o sıkıntı. Ben kapanırsam beni açamayacaklar. <laughs> Kafa da kel olunca tabii bütün güneş bana doğru geliyor. Benden yansımalar yapıyor. Öyle güzel bir Alpine sistem takmış oraya ama Japon. Tabii Japoncadır artık. eBay'den ikinci el vesaire bulunabilir. Evet, BMW X6 müşterimize hayırlı olsun diliyoruz. Sonraki aracımıza geçebiliriz. Yalnız bu sıcakta da kar lastikleri enteresan. Bu gelince bunu saklarsınız, siz başka boyut alabilirsiniz tabii. Üzerindeki boyutları söyleyeyim eğer düşünürseniz öncesinden almayı. 255, 55, 18. Evet efendim. Sonraki aracımızda BMW 740i Comfort Package 2008 model 62.000 kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil 4100 euro. Şaka gibi değil mi? Bence şaka gibi 4100 euro bu araba için. Şöyle etrafından dolanalım bence. Sonradan bagajı açacağım ama şöyle bakalım. Maşallah gemi gibi. Jantları, lastikleri oldukça iyi duruyor. 275 35 20 mi? Ben mi yanlış gördüm? 20'ymiş. 20 jant var üzerinde. Şöyle bol düğme sevenlere 740'lar iyi gider. <laughs> Evet, şöyle etrafından bir dolanalım. Oldukça iyi durumda arkadaşlar. Yani 4100 euroya da 740i daha ne beklersen. Gayet de iyi durumda. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İç tarafı da gayet güzel. Ortaları da gayet güzel. Evet, bunun kapıları vakumlu normalde de. Şu an bataryası az olduğu için vakum yapmak istemiyor. Şöyle. Bataryası olmayınca bagajı da açmaz diyecektim. Açıyor. Yok derken hafiften zayıf yani bataryası. Şöyle. Çok çok iyi, çok temiz durumda arkadaşlar. Maşallah gemi gibi, han gibi bataryası var. Bataryası diyorum ya, bagajı var. Arkadaşlar başıma güneş geçti. Maruz göreceğiniz. Maruz mu, mazur mu? Mazur görün. Maruzluğumu mazur görün.
Evet. Arka takım taklavat. İyi. Fena değil. Oldukça yerli yerinde duruyor. Evet. Sahibine hayırlı uğurlu olsun efendim. 740i maşallahı var. 4100 euroya da çiçek gibi araba aldı. Efendim günümüzün son aracı Mercedes E400 Hybrid Avantgarde. 2014 model, 66.000 kilometrede 13.650 euroya Fransa'ya gidiyor. Sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. E400 Hybrid. Şöyle etrafından tam bir gezelim. Başıma suna sıcak geçti arkadaşlar. Konuşamıyorum. Resmen konuşamıyorum. Ha buraya düşüp bayılmasam bari. <laughs> Evet. Şöyle tavanımızı da gösterelim. Araç oldukça iyi durumda. Zaten 2014 model. Yani 2013 mü dedim ben az önce? 2014 model. Az önce ne dediysem o modeldir arkadaşlar. 2014 demişim. <laughs> Evet, arkasında yine bir koruma plastiği var. Bunu açıp niye böyle bıraktınız? Onun altı da oldukça temiz durumda. Japonlar seviyor böyle plastik koruma opsiyonları vesaire. Evet, enteresandır. Sunroof istemezler arabada ama böyle absürt absürt şeyler isterler. Avrupa'da da sunroof çok bir şey yani. İlk opsiyon ya sunroof olsun. Bilmiyorum, sürekli kafayı mı çıkartıyorsunuz oradan, ne yapıyorsunuz Avrupa'da bilmiyorum ama <laughs> ben de sunrooflu araba diye titriyordum. Sunroof olunca da hiç açıp da bir şey yapmıyoruz ya, bilmiyorum. He, fotoğraf çekeceğin zaman arka tarafını hafif açarsan şöyle yukarı kaldırırsan güzel görünüyor yani, yalan değil. Bir dakika ya, biz ne anlatıyorduk? Ha. Kilometresi 66.023 kilometrede arkadaşlar. Net olarak öyle gösterelim. İçerisi oldukça güzel, temiz. 2014 model. Yani bir sıkıntımız yok. Lastikleri de iyi durumda. Dunlop lastikleri var üzerinde. Güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. E400 hibriti Fransa'ya gidiyor. Güle güle kullansın efendim aracınızı Paris'te. Evet değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hanımla kızı iyi beklettim arabada. <laughs> Bayağıdır beni bekliyorlar. Gideyim artık.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eğer siz de araba almak istiyorsanız sitemizden depozito yatırıp araçları görebilir, araçlara teklif verebilirsiniz. Araç almaktan da vazgeçerseniz, yani almadan önce vazgeçerseniz depozitonuz sizlere eksiksiz iade. <laughs> Kafama güneş koştu. <laughs> Onu bile söylemedim. Kafama güneş geçtiğinden dolayı iki lafı bir araya getiremiyorum. Hakikaten bayılacağım. Gideyim artık, güldüğüme bakmayın, kafa gidik şu an. Kafa yerinde değil. <laughs> Dayı ne yapıyorsunuz? İndiriyorsunuz mu arabaları? Hadi bakalım. Ay. Evet, bu arabalar ineceği zaman arkadaşlar biraz daha geri geliyor. Şimdi arkadan pistonlar çıkacak. Bak. İneceği zaman. Şu pistonlar, şu kollar aşağı inecek. Bu lastikler dışa çıkacak. Böyle değişik bir sistem var. Hiç enteresan. Böylelikle de araba çok uzun, çok geniş bir yer kaplamamış oluyor yolda. Tekerlekler içeride olunca. Evet. CS63 şurada. Tabii burada bir sürü aracımız var da bazı galerici müşterilerimiz çekme diyor araçları. Onları çekmedik. Sizin de şimdi bugün çektiklerim de çekme falan demesin. Onu çekme, onu çekme. <laughs> Neyse, ne kadar uzattık lafı. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lafı uzatıyorum. Şimdi kameranın kapanmayası geldi. Deminden beri yanıyorum, yanıyorum, kapat beni diyordun. Artık kapan. Hadi gidelim. Evet. Sahibinden satlık Lexus. <laughs> Şaka şaka, Lexus satıldı bile.